Merhaba, bu projede iki cihazı birbiriyle haberleştirerek acil fren uyarı sistemi tasarladım. Birinci cihaz öndeki aracı temsil ederek aracın bilgilerini ikinci cihaza aktarıyor. İkinci cihaz arkadaki aracı temsil ediyor ve tüm bu verileri işleyerek tehlikeli durum olup olmadığına karar veriyor. Öndeki araç ani fren yaptığında arkadaki araç tehlike noktasına üç saniyeden kısa bir sürede varabilecek durumdaysa uyarı mesajı alıyor. Eğer öndeki araç ani fren yapmaz fakat arkadaki araç hızla ona yaklaşırsa çarpışmaya iki saniye kala tekrardan uyarı mesajı alıyor. Eğer doğrultuları farklıysa veya aralarında yeterli mesafe varsa uyarı mesajı alınmıyor.
Burada aracın koordinatlarını, hızını ve ivmesini giriyorum. İvmesini altı metre bölü saniye kareden yüksek girdiğimde ani fren olarak algılıyor. sekiz metre bölü saniye kare girdim. Mesajı gönderdiğimde anında ikinci bilgisayara geliyor ve ikinci aracın bilgilerini soruyor. yirmi metre gerisinde olacak şekilde koordinatları giriyorum. Hızını verdim ve gönderiyorum. Gördüğünüz gibi ani fren uyarısı verdi.
Ani fren örneğinden sonra yeni değerler gelerek birkaç farklı durum test ettim. Örneğin burada ani fren olmamasına rağmen arkadaki araç daha hızlı bir şekilde yaklaştığı için çarpmaya kalan süreyi hesaplayıp yavaşlama uyarısı alıyoruz. Benzer örnekte arkadaki araç yine daha hızlı. Fakat araçların doğrultuları farklı olduğu için yan şeritteymiş gibi düşünüp tehlike uyarısı almıyoruz. Eğer araçların hızları eşit veya öndeki araç daha hızlı olursa yine tehlike uyarısı almıyoruz. Sunumum bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.